Merhaba beyler, ben Cihad Kiriş, sezon 6 TR Challenger birincisi. Bazı arkadaşlar ürünlerden ve oyun içi ayarlarından biraz bahsetmemi istemişti. Hani göstermemi istemişti. Hani onunla ilgili bir video olacak. Şu an TR'deki hesabımdayım. Client biraz yukarıda kalmış. Şöyle ismi gösterelim. Aynen. Beyler önce ürünlerden başlayalım. Şöyle ürünlere girelim. Mesela klasik AP ürünüm var. Bu pek tercih edilmiyor arkadaşlar ya. Hatta ben son bir 6-7 aydır hiç kullanmadım ürünü. Öyle duruyor. Bunu geçelim. AP Jungle geçelim. Tank ürünü. Supportlarda falan kullanıyorum bazen. İşinize yaramaz. Şöyle işinize yarayabilecek bir ürün mesela arkadaşlar. Solo queue'da ben bu ürünü kullanarak Velkoz oynadım. Biliyorsunuz geçen sezon TR birincisiydim. Bunu Velkoz'a borçluyum biraz. Hani Velkoz oyunlarım çok oldu. Mesela arkadaşlar şu mavi taraf komple cooldown, yani bekleme süresi ürünü. Burayı tamamen bekleme süresi ürünü yaptığınız zaman arkadaşlar 7.5 falan oluyordu galiba. Şunu çıkartalım hatta. Yani 7.5 bekleme süresi oluyor. O yüzden şu cevherlerden büyük olanı bekleme süresi koydum arkadaşlar. Nerede? Bekleme süresi. Aynen şöyle. Bu sayede %10 bekleme süresi yaptım. Kabiliyetlerden de gelen %5 bekleme süresiyle beraber %15 bekleme süresi elde etmiş oldum. Yani bir level'da %15 cooldown'um oluyordu arkadaşlar. Hani hemen Morello'yu tamamlayıp üstüne bir de ayakkabıyı alınca dakika 14 gibi 15 gibi bitiriyorsunuz bu itemları. Direkt %45 cooldown'a erişiyordunuz. Ben solo queue'da böyle oynadım. Ama arkadaşlar hani bu solo queue olduğu için bunu yapabiliyordunuz. Mesela şimdiki takım maçlarında falan böyle bir ürün kullanamıyorum. Çünkü sürekli farm yapıyorsunuz laning'de. Gidip hani adamla şey yapıp sürekli adamla birebir kalmıyorsunuz. Farm yapmak zorunda oluyorsunuz. Adama atar yapamıyorsunuz. Atar yaparsanız kenardan jungle gelir kafanızı keser. Hani bu ürünü ben pek önermiyorum. Bu ürünle oynamak zordur. Hani hiç defansınız yok. AP'nizden biraz feragat ediyorsunuz. Hani 5 AP daha az başlıyorsunuz. Ama cooldown'unuz çok oluyor bir level'da. Onun dışında mesela Varus'a bir rün yapmışım. Bu Varus biraz değiştiği için şu saldırı hızı, itemların değişmesiyle beraber bu da pek kullanılmaz durumda. Şu an TR'deki hesabımın rünlerini değiştirmedim. Yani Katarina da bozuktur. Şöyle AD carry rünü, klasik AD carry rünü arkadaşlar. Ben oynadığım karakterlerin rünlerinden bahsedeyim. Mesela Corki. Arkadaşlar Corki'de şurası hem zırh deşme hem büyü nüfusu olmak zorunda. Çünkü karakter hybrid bir karakter. Hem AP hem AD vuran bir karakter. Hybrid ona deniliyor. Hani karışım gibi bir şey. Hani burayı zırh deşme ve büyü nüfuzu yapıyoruz. Büyükleri arkadaşlar saldırı hızı yapıyoruz. Büyükleri AD yapan da var. Ama bence saldırı hızı yapın. Çünkü lane'de adamla VS yani trade'lere girdiğiniz zaman falan saldırı hızına ihtiyacınız oluyor. Benim kendi tercihim bu. Yani benim düşüncem. Ortadaki arkadaşlar Tamamen can oluyor. Yani gelişmiş can artışı. Bütün oynadığım hero'larda per level olarak can veriyorum. Bu arada Vel'Koz'da ondan bahsetmedim. Ondan bahsedeyim. Vel'Koz'da da arkadaşlar per level can. Sadece mavi taraftan bahsetmiştim Vel'Koz'da. Onu hemen düzeltelim. Sonra Corki'ye geçeriz. İşte cooldown mavi taraf. Ek olarak bir bekleme süresi cevherlerde. Geri kalan cevherler yetenek gücü. Yine burada büyük kırmızılarda büyü nüfuzu. Sarılar her zaman can. Mid hero'larının hepsinde hemen hemen sarılar can olur arkadaşlar. İşte Corki'ye geri gelelim. Cevherlere saldırı hızı dedik. Yine sarılar can. Arkadaşlar bu tarafa hani Magic Resist tarafına, hani mavi taraf Magic Resist tarafıdır veya cooldown tarafıdır. Çünkü Magic Resist'i en fazla veren mavilerdir. Şu rünleri önce bir bakın arkadaşlar. Rünleri biraz araştırın. Mesela Magic Resist'i sarılara koyarsak Magic Resist oranı çok az oluyor. Hani mesela şöyle düşünebilirsiniz. Maviler yerine buraya mesela can koyup sarılara Magic Resist vereyim diye düşünebilirsiniz ama öyle olmuyor. Hani aklınızda bulunsun. Buraya mesela per level Magic Resist koydum arkadaşlar ben. Hani zaten oyunda sürekli farm yapıyoruz. Oyun uzuyor. Level alıyoruz falan. Tabii per level verilen şeyler, rünler daha fazla yetenek gücü, daha fazla zırh, daha fazla işte büyü nüfuzu veriyor. Bunun nedeni de arkadaşlar mesela bir level'da pek kazandırmadığı için, level atladıkça kazandırdığı için hani böyle daha fazla bir defansa sahip olmuş oluyorum. Hem oyun uzadığı için de level yükseldiği için de hani bu rün işe yaramış oluyor. Ama mesela karşıda nasıl desem çok atar yapabilecek bir hero varsa, hani mesela LeBlanc diyelim, laning'de çok atar yapacak. LeBlanc'a karşı bu rün kullanılmaz bence. Çünkü oyunun düşük safhasında Magic Resist'e ihtiyacınız olacak ama bu düşük safhada pek Magic Resist vermediği için sıkıntı yaşarsınız. Sonra mesela şöyle bir Syndra ürünüm var. Arkadaşlar Vel'Koz'da da artık ben bu ürünü kullanıyorum. Hani yine sarılar can, per level olarak, yani level başına olarak can. Büyükler AP, kırmızılar büyü nüfuzu. Önemli olan konum şu maviler arkadaşlar. Mavileri yine seviye başına cooldown giriyoruz arkadaşlar. Son kalan 3 taneyi de ben seviye başına Magic Resist girdim. Hani bunu değiştirebilirsiniz, AP yapabilirsiniz, normal Magic Resist yapabilirsiniz. O size kalmış. Bir de Ryze ürünüm var arkadaşlar. Ryze'da şu 3 cevheri hareket hızı girebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda AP ile girebiliyorsunuz. Hani diyorsanız ki işte ben hareket hızını pek kullanmıyorum. Hani lane'de biraz vurmak istiyorum. Çünkü hareket hızı koyduğunuz zaman lane'de karakter pek vurmuyor item alana kadar. Hani onu düşünüp şey yapın. Geri kalan her şey hani can, yine büyü nüfuzu. Bunun 6 tanesi cooldown, 3 tanesi Magic Resist. Hani %10 cooldown'a eşdeğer oluyor 18. seviyede. Biraz kabiliyetlerden başladım.
Mesela Vel'Koz'a kullandığım kabiliyet arkadaşlar. Büyücülük yetenek hasar artısı. Zaten çoğu AP'de bu veriliyor. Ortadaki arkadaşlar mesela ziyafet. 30 saniyede bir minion kestiğiniz zaman canınız yeniliyor. Yani 20 can ekliyor sizin canınıza. Hani mesela bu kabiliyet farm yapabileceğiniz matchup'larda. Mesela karşıdaki adam sizi arada bir dürtüyorsa ziyafeti kullanabilirsiniz. Hani çünkü 30 saniyede bir minyonu kesince canınız oluyor. Bence bütün karakterlere bunu kullanın. Hani jungle karakterleri falan hariç tabii ki de lane karakterlerinden bahsediyorum. Hani bayağı işinize yarıyor. Hani 20 can ne işime yarar diye düşünmeyin. Çünkü 30 saniyede bir alıyorsunuz onu. Hani adamla trade'e giriyorsunuz. Mesela sizin de canınız çok az oluyor, adamın da canı çok az oluyor. Ama hala lane'de durmanız gerekiyorsa bu kabiliyet cidden işe yarıyor. Arkadaşlar bu yine seviye başına işte yetenek gücü ve saldırı gücü veriyor. İki ucu keskin kılıç. Arkadaşlar bu direkt oyuna başladığınız zaman %5 fazladan hasar verip %2,5 fazladan hasar alıyorsunuz. Hani range karakterlere çok tercih ediliyor. Bunu ve bunu da kullanabilirsiniz. Ama bence bunlar pek mantıklı değil. Mesela bu farklı hedefleri kestiğiniz zaman size ek olarak 1,5 yüzde fazladan hasar verme şeyi yakalıyor. Yani mesela diyelim mid lane'deki adamı kestiniz, 1,5 elde ediyorsunuz. Top lane'deki adamı kestiniz, %3 elde ediyorsunuz. Bot lane'deki ikisini kestiniz falan. Hep böyle 1,5 1,5 artıyor. Farklı adamları kestiğiniz zaman artıyor. Unutmayın arkadaşlar. Ben bunu da pek tercih etmiyorum. İşte çatışma halinde daha fazladan vuruyorsun falan. Bence pek gerek yok buna. Onun dışında arkadaşlar mesela saldırı dışında yani çatışma dışında biri size vurduğu zaman bu kabiliyeti kullanamıyorsunuz veya siz birine vurduğunuz zaman. Çatışma dışında sizi hızlı koşturuyor. Buna da verebilirsiniz. Buna da veren var. Hani minyonlara falan daha fazla vurabilmek için. Arkadaşlar Peksimet, yeni adı Zula'ymış. Bilmiyordum. Peksimet diye hatırlıyorum ben bunu. Peksimet verebilirsiniz Vel'Koz'a. Suikastçı de verebilirsiniz. Ben ikisini sürekli değiştiriyorum. Hani bazen suikastçı veriyorum, bazen Peksimet veriyorum. Suikastçı verdiğiniz zaman laning'de biraz daha fazladan hasar veriyorsunuz. Peksimet verdiğiniz zaman da can potunuz işte basıldığı zaman biraz daha fazla oluşuyor. Yani kaç %10 süresini arttırıyormuş. Artı ek olarak da mana yeniliyor. Hani nasıl desem kaç veriyormuş okuyalım. Can eksiğinin yerini tükettiği anda 15 can ve mana yenilenme. Bastığınız gibi arkadaşlar 15 can ve 15 mana veriyor. Mesela bazı durumlarda diyelim Vel'Koz'un ultisini atacaksınız. %85 mananız var mesela. Üzerinizde de Peksimet var. Direkt Peksimet'i basıyorsunuz. 100 şeyiniz oluyor. Mananız oluyor. 100 mananız olduğu için Vel'Koz'un ultisi de 100 mana istediği için hemen atabiliyorsunuz. Hani bazı durumlarda bunu düşünüp yapabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar şurada merhametsiz.
Can değerinin %40'ın altındaki hedeflere daha fazla vurmanıza yarıyor. Hani ben genelde buna 4 tane verip meditasyondan da bu mana yenilememizi de sağlıyor. Ona da bir tane veriyorum. Hani bu bir tane bile iş görüyor arkadaşlar. Hani siz de tercih edebilirsiniz. Onun dışında tehlikeli oyun vermişim. Ben çoğu karakterde, hatta oynadığım bütün karakterlerde bunu veriyorum. Hani %5 can ve mana değerini yeniliyor. Bu mesela arkadaşlar adam size ignite falan atmış oluyor. Veya siz tam ölecek oluyorsunuz. Adamı kestiğiniz zaman %5 can ve mana yenilediğiniz için ölmüyorsunuz. Hani bayağı etkisi oluyor bunu. Aşağı geçelim. Arkadaşlar mesela bu kişiden kişiye değişiyor. Ben mesela %45 cooldown'ı seven bir insanım. Özellikle Vel'Koz'da. Hani Vel'Koz'da sürekli poke attığım için, sürekli böyle skill attığım için falan buradaki %5 cooldown'ı alıyorum. Ama diğer taraftaki bu isabet de zırh deşme ve büyü nüfuzu kazandırıyor. Hani bu da çok önemli bir kabiliyet. Hani bunun yerine isabeti de verebilirsiniz ama ben Vel'Koz gibi range bir karakterin cooldown'unun fazla olmasını istediğimden dolayı zeka veriyorum. Tabii ki de en altta da Yıldırımların Efendisi hükmü. Bu pek değişmiyor arkadaşlar. Hani gidip buna veya buna veremiyorsunuz. Bu pek etkili olmuyor. Bu da öyle. Zaten bu support şeyi falan. Bu arada arkadaşlar ölüm ateşi dokunuşu da verebilirsiniz. Ama ölüm ateşi dokunuşu verdiğiniz zaman şuradaki %5'lik cooldown alamıyorsunuz. O yüzden bence pek worth olmuyor. Geçelim AD ürünü klasik. Mesela burada bir ölüm ateşi ürünüm var. Master isim var. Ziggs için falan arkadaşlar. Ziggs, Xerath. Bunlara rol skill'den falan bakabilirsiniz. Biraz daha anlatmak için ben bu videoyu çekiyorum. Cannon'ı geçelim. Neyesini geç. Twitch geç. Geç geç. Bir Corki şeyimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar evet Corki. Arkadaşlar Corki'de mesela saldırı hızı vermişim. Bunu sürekli değiştiriyorum. Hani büyücülük de verebiliyorum. Bunun nedeni de arkadaşlar şimdi Corki'nin hem AD hem AP vurduğunu söylemiştik. Buradaki büyücülük de Corki'de çok iş yapıyor. Hani saldırı hızı da çok iş yapıyor. Bunu yine kafanıza göre verebilirsiniz. Böyle yarım yarım da verebilirsiniz. Hani yine lane'de can yenilemek için ziyafet. Şöyle yine göstereyim. Bunda mesela arkadaşlar %45 cooldown'a kesinlikle gerek yok. Aksine mesela bunun zırh deşmeye ve büyü nüfuzuna ihtiyacı var. Çünkü karakter ultisiyle ve Q'suyla hem AD hem AP vuruyor. Hani o yüzden mesela ben buna direkt isabet veriyorum. Yıldırım arkadaşlar laning'de bayağı etkili oluyor Corki için. Hani Corki ile E skill'inizi açtığınız zaman, hani taradığı zaman direkt yıldırımı kafasına düşürebiliyorsunuz. Yani o yüzden yıldırımların hükmünü tercih ediyorum. CS bunlara geçelim. Zaten oynadığım şu en iyi oynadığım iki karakter Velkoz ve Corki. Onları göstermek istedim ben. Şimdi arkadaşlar oyun içi ayarlarımı falan göstereceğim. Dur. Az daha dereceli kuruyordum ya. Tınt.
Gölge adaların kudretine boyun eğ.
Hate be, çerçeve be. Çok güzel değil mi Batu?
Bence birinci için özel olması lazım ya.
Evet, ben de uyandayım. Şöyle bir koşalım ya, şu açılsın da. Önce bir koşmak istiyorum, ondan sonra göstereceğim ayarlarımı. Oba! Her neyse arkadaşlar. ESC'ye basalım. Arkadaşlar yetenekleri ben 1, 2, 3, 4'te kullanıyorum. Bunun nedeni ben eskiden Silk Road oynuyordum. Hani Silk Road'da da tuşlar hani yetenek atışları, hani Silk Road'daki skill diyorduk biz onlara. 1, 2, 3, 4'te oluyordu. Hani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olarak kullanıyorduk biz onu. Hani o yüzden oradan alışkanlık olduğu için ben oyunu ilk başladığım zaman bunu direkt 1, 2, 3, 4'e aldım. Bütün karakterlerde arkadaşlar otomatik kullanıyorum. Hani oynadığım bütün karakterlerde. Mesela bir Rumble oynamıyorum. Rumble'ın ultisini mesela onunla atılmayacağını falan söyleyen olabilir aşağı yorum olarak. Hani Rumble oynamıyorum. Onun dışında bakalım. Skill'leri 1, 2, 3, 4'te kullandığım için arkadaşlar eşyaları Q, W, E, R'de kullanıyorum. Şöyle indirelim. Mesela arkadaşlar şurada önemli bir ayrıntı var. Oyuncu hareketi, saldırı hareketi tıklaması. Bu arkadaşlar shift'tir normalde. Hani nasıl desem şöyle kaçarken kayıtlama muhabbeti arkadaşlar. Mesela şu an T'ye basıyorum. Yakınımda bir cisim olduğu zaman T'ye bastığın zaman arkadaşlar en yakındaki cisme vurur. Mesela bu AD carry'lerde işte shift'le mi kayıtlıyorsun yoksa elinde mi kayıtlıyorsun muhabbeti beyler. Hani shift'e bastığınız zaman mesela en yakındaki karakteri vurur ya. Tamamen o. Ben onu T'ye aldım. Çünkü T'de daha rahat basıyorum ben. Hani shift'te o kadar rahat basamıyorum. Bakın mesela arkadaşlar mouse'um burada. Ben şimdi T'ye basacağım. Dur şöyle, şöyle hatta. Mesela mouse'umu şuraya doğru getirip T'ye basacağım. En yakındaki adamı vuracak. Bu yani beyler muhabbet. T ile daha rahat basabildiğim için T'ye koydum ben onu. Onun dışındaki şeylerin hepsi aynı. Şurayı kapatalım.
Mesela şu iletişim kısmı arkadaşlar. Normalde bu CTRL'de olur. Şaka işte, şaka komutu, dans komutu falan. Ben de alt tuşunda hani alt 1 yaptığımda oynuyor. Alt 2 yaptığımda işte alt 4 yaptığımda gülüyor. Bir de kendine kullan ayarları var arkadaşlar. Onları göstereyim hemen. Onlar da çok önemli. Mesela şu yetenekler ve sihirdar büyüleri kısmında. Hani bunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bak, otomatik artı kendine kullan. Arkadaşlar mesela bu büyüler kendi skill'leriniz. Mesela nasıl desem, Lissandra oynuyorsunuz mesela. Hangi tuşa bastığınız zaman Lissandra'nın ultisini kendi üstüne atsın olarak. Mesela Cana oynuyorsunuz diyelim, E atacaksınız, tamam mı? Kendinize E atacaksınız. Mouse'da böyle E'yi kendi üzerinize tıklamak yerine mesela mouse buradayken o tuşla, o atadığınız tuşla, mesela ben de CTRL 4'te CTRL'ye basıp mesela 3'e bastığım zaman, çünkü E skill'ini atacağım ya Canna'dan kalkanı için. Mesela otomatik kendini kullanıyor. Hani mouse'um burada olsa bile CTRL E yaptığım zaman direkt kendi üstüme kalkan basıyor. Lissandra'nın ultisinde de aynı şekilde mesela. Lissandra araya giriyor. CTRL R yapıyorum. Direkt ultiyi kendisine basıyor. Hani bu bayağı bir hızlandırır sizi. Daha iyi oynatır arkadaşlar. Bu çok önemli. Hani bu özelliği bilmiyorsanız kullanın. Hani normal tuşlarda alt tuşunda da olabilir bu. Bilmiyorum tam olarak nerede. Hani siz buradan bakıp şey yapabilirsiniz. Bunun dışında bir de itemları otomatik kendi üzerine kullanma var. Nerede o? O da bu burada olması lazımdı ya. Şu kısım mı? Bu kısım değil galiba. Onu bulamadım arkadaşlar. O da burada bir yerde olması gerekiyordu. Şuradaki itemları direkt kendi üzerinize basmak için. Onu biraz kurcalayıp bulabilirsiniz. Şu satırı geçelim. Görüntü ayarları falan arkadaşlar bilgisayardan bilgisayara değişir. Ben mesela 120 FPS'te sabitliyorum. Mesela diyelim benim bilgisayarım 400 FPS alıyor diyelim. Hani 400 FPS'ten fight arasında mesela 100 FPS'e düşerse biraz kasma yaşıyor. Hani oyunun bug'ı gibi bir şey bu arkadaşlar. Hani o yüzden mesela ben sabitlemeyi öneriyorum. Hani mesela kaç FPS almak istersiniz? Diyelim bilgisayarınızı 120'ye sabitleyin. Diyelim bilgisayarınız kötü, 60'a sabitleyin, onun gibi. Hani ama 60 FPS alamıyorsanız da gidip 60'a sabitlemeyin. Zaten alamıyorsunuz. Hani çok FPS alanlar için önemli o. Şöyle geçelim. Ses falan siktir et. Arayüz. Arkadaşlar bence arayüz de çok önemli. Mesela şu kullanıcı paneli boyutu. Şu skill'lerin olduğu, hani yeteneklerin olduğu panel.
Hani buranın büyük olmasına hiç gerek yok bence. Hani burayı maksimum derece küçültün. Ben 1'de tutuyorum. Hani 0'da tutmuyorum arkadaşlar. Bu random değil, direkt 1'de tutuyorum. Mesela sohbet penceresi boyutu. Sohbetin büyük olsa ne olacak, küçük olsa ne olacak? Hani sohbeti böyle ortada tutuyorum ben. Hani çok göz almasın diye. Mini harita boyutu arkadaşlar. Mini harita boyutu %100'de olmak zorunda. Hani çünkü senin haritayı görmen gerekiyor. O yüzden o haritanın boyutunun yüksek olması gerekiyor. Yani olabildiğince büyük olması gerekiyor. Onun dışında şu ıvır zıvır arkadaşlar bunlar. Şu oyuna gelelim. Fare hızı. Arkadaşlar bence hani CSGO'da falan fare hızının çok yüksek olmaması gerekiyor. Hani öyle düşünüyorum ben. Ama LoL arkadaşlar öyle değil. LoL'de ne kadar hızlı farenizi hareket ettirirseniz o kadar iyi oynarsınız bana göre. Çünkü arkadaşlar hızlı oluyorsunuz ya. Birden dönmeniz gerektiği yerde mesela mouse'unuzda pat diye dönebiliyorsunuz ama bir de şöyle 20'ye falan alan var. Dönmüyor mouse. Mouse'u böyle sonuna kadar ittirmen falan gerekiyor böyle. Tabi buna da ele alışmış insanlar olabilir ama bence hızlı olmak daha rahat. Çünkü birinde şöyle bir hareketle arkadaşlar mouse'u uçtan diğer uca çekmek var. Birinde de şöyle bir hareketle çekmek var. Hani bence şöyle hafif çevirmek sizi daha da hızlandırabilir. Ama bir de elin alışması muhabbeti var. Hani o da önemli. Şunu hemen arttıralım. Mouse hareket ettiremiyorum. Heh. Kamera hareket hızı arkadaşlar bu şöyle sağa sola doğru çektiğiniz zaman giden hız arkadaşlar. Mesela şu an hızlı bir şekilde gidiyor. Hani bunu mesela düşürürsem şöyle mesela 4'e getirelim. Mesela sağa sola çok yavaş bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Hani mesela kayıtlarken falan sürekli böyle böyle yapıyorsunuz ya. Hani mesela şu an o kadar kötü ki ben bu pozisyona kayıtlamam. En sonuna kadar götürüyorum. Kamera hareket etmiyor mesela. Bunu da şöyle 60'ta falan tutabilirsiniz. Hani biraz hızlı olsun çünkü bu. Çünkü kaçarken böyle bir pat yapıyorsunuz. Ekranı bu tarafa götürtüyorsunuz. Kayıtlamaya devam ediyorsunuz. Şöyle. Hani Y tuşuna falan basıp kayıtlamayı düşünmeyin arkadaşlar. Hani o çok saçma bence. Onun dışında kamera hareket hızı klavye. Klavyenin yön tuşlarıyla arkadaşlar. Hani şu GTA oynadığınız tuşlar, başka araba yarışı falan oynadığınız tuşlar var arkadaşlar. Yukarı aşağı sağ sol. Hani o tuşların sağ ve soluyla döndürülen hareket. Mesela şu an klavyeden basacağım. Hani şunun hızı. Buna pek gerek yok. Bunu kullanmıyoruz. Bunu sıfıra bile alabilirsiniz. Yani olur da yanlışlıkla çarparsanız diye. Mesela dirildiğinde kamerayı getir. Mesela ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Neden? Diyelim Ezreal oynuyorsunuz. Botta öldünüz, tamam mı? 10 saniye sonra doğacaksınız. Botta mesela bir fight oluyor. Siz de tam ulti atacaksınız oraya. Hani buraya odaklamışsınız kameranızı. Siz doğar doğmaz ulti atmayı düşünüyorsunuz. Bir doğuyorsunuz, pat kamera buraya gidiyor. Hani bunu gitmesin diye, kamera burada kalsın diye hani doğar doğmaz ulti atacaksınız ya. Onun için mesela onun gibi direkt burada kalıyor kamera. Ultinizi falan atabiliyorsunuz. Evet. Onun içinde ne var?
Mesela imlece doğru saldırı hareketi. Arkadaşlar bu şey mesela A tuşuyla kite yapacağım diyelim. Mesela A tuşunu şöyle bunun kenarına bastığım zaman en yakındaki hedefe vuruyor. Şunun gibi. En yakın hangisi varsa o. Hani imlecin en yakınındakine gidiyor vuruyor arkadaşlar. Bak. Bence bu da mükemmel bir özellik. Bunu da yapmalısınız. Hani olur da misclick atarsanız hani en yakınındakine vuracak. Hani A ile kite yapmanızdan bahsediyorum. Shift ile değil. Hani shift ile yaptığınız zaman direkt karakterin en yakınındakine vuruyor. Hani Kalista'da falan kullanıyorlar genelde bu shift'i. Hani A tuşuyla da yapan var. Öyle arkadaşlar. Hani umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.